Herkese selam. Uzun bir aradan sonra YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün market alışverişi yapacağım. Sebze almak istiyorum. Haftalık sebze alışverişimi yapacağım. Az önce şişelerimi verdim. 16 euroluk da bir Pfand'ım var. Bakalım birlikte alışveriş yapalım. Uzun zamandır benden istenilen şeydi alışveriş videoları. Vaktim olmamıştı ama bugün artık bu videoyu çekiyoruz. O zaman markete girelim ve videoya başlayalım. Evet, markete girerek alışverişimize başlayalım. Bu dönemde sonbahar mevsiminde şu bal kabakları çok oluyor. Ben çok beğeniyorum. Şu küçüklerinden alıyorum, fırına atıyorum. Çok güzel oluyor. Bayağı şekerli bu arada. Şu anda da kilosu 99 centmiş. Bir tane alacağım. Fırına atıp yanına yoğurtla yaparım diye düşünüyorum. Çok güzel değil mi? <laughs> Bakın salatalıklar kocaman. O bizim küçük salatalıklar gibi değil. Maalesef böyle. Bu yönünü pek sevmiyorum. Hemen şuradan devam ediyorum. Bir takipçim bana şu kabaktan yapılan bir yemek tarifi attı. Denemek istiyorum. Instagram'da da paylaşırım. Çok çok övdü yani. Çok güzel oluyor dedi. O yüzden bir tane alacağım bunlardan. Şunu alabilirim. Bakalım deneyelim. Gerçekten söylediği kadar var mıymış? Eğer siz de biliyorsanız tarifler bana yazarsanız yorum kısmına çok sevinirim. Gidelim şöyle sepete koyalım. Bakın bu arada Rewe'de şöyle hazır yemekler var. Beyaz lahanadan mısırla şöyle bir salata yapmışlar. Peynirli, biberli salata. Ben bu peynirli salatalı nedense hiç yiyemiyorum. Yanında sulu köfte tarzı bir şey var. Acı sosun içinde köfte var daha doğrusu. Burada da yine aynı tarz. Şöyle. Bakalım karşıda neler var. Burada da hazır salatalar var. Bu arada soğan almam gerekiyor. Şimdi soğan bakıyorum. Nerede? Bunlar çok küçük. O yüzden şöyle bir soğan alsam yeterli olur. 99 cent kilosu. Alalım hemen yerine koyalım. Bir de patates alacağım. Şöyle 1.99'dan bir torba alıyorum. Şöyle diğer sebzelere de bakalım hızlıca. Bu arada dün kereviz aldım. Bayağı büyük. Bugün onu yapmak istiyorum. Bakalım deneyeceğim nasıl olacak. Güzel zeytinyağlı bir tarif var bende.
Bunlar da küçük kutularda satılan meyveler. Sebze alışverişim bu kadar. Devam ediyorum. Unutmadan domates konservesi alacaktım. Şimdi ben domates konservesini marka fark etmiyordu. Alıyordum. Daha sonra bana Mutti'yi önerdiler. Denedim, gerçekten güzel ve Mutti'nin domates salçası da çok güzel. Mutlaka deneyin. Bakın bu sivri domatesten yapılan konservesi. Şimdi bundan klasik bir tane şöyle püre halinde olanından alıyorum. Aslında pirinç de almam lazım ama pirinç Türk marketten alacağım. Buradan aldığım pirinçleri henüz tutturamadım, sevemedim, bilmiyorum. Bir türlü alışamadım. O yüzden Türk marketteki kendi pirinçlerimizi almaya çalışıyorum. Bazen pizza yapıyorum. O yüzden böyle konserve mısır ve yanına da mantar alıyorum. Mantarı taze tutmak çok zor. O yüzden kavanoz alıyorum ya da konserve alıyorum şu şekilde. Bakın bunu da çok güzel yemeklerde kullanabiliyorum. Şöyle koyalım. Burada bu arada diğer ülkelerden getirdikleri ürünler var. Bakın burası Türkiye bölümü. Ülkenin ürünleri varmış. Ama ben almıyorum. Böyle. Diğer ülkelerin de var bu arada. Böyle devam ediyor. İleride yine Türkiye rafı var bir tane. Şurada Türkiye bölümünde Suntat'ın ürünleri var. Ketçap, mayonez, konserve yemekler. Hemen aşağıda mercimek, yeşil mercimek, haşlanmış nohut. Hepsi var. Fiyatlarını da göstereyim konservelerin.
Tabii ki her ne kadar Türkiye'den izleyenler için marketler çok ucuz gelse de bence Türkiye'de her şey çok daha güzel. Başka bir ülkede yaşarken buranın şartlarına ayak uyduruyorsun. Ama ben memleketimdeki <laughs> her şeyi daha çok seviyorum ve beğeniyorum şahsen. Türk markete gidemediğim için bazen buradan alıyorum. Burada size önerebileceğim bir marka var. Denersiniz belki. Şu Ege Türk'ün Sultan Kangal sucuk olanı çok güzel. Şu anda fiyatı da arayanlar için önerebileceğim bir marka. Bunu da alalım. Arabamıza koyalım. Şuradan bir tane de. Bakın bu peynirler şu anda 79 cent. Şuradan iki tane alacağım. Bunda pizzaya falan koyarım diye düşünüyorum. Şuradan da yoğurt alacağım. Şu 1,5 fit yağlı diyor. Bu markada 3,5 yağlı olanı kalmamış. O yüzden de buranın kendi markası olanın bir tane 3,5 olanını alacağım. Onun da tanesi 95 cent şu anda. Bir tane de yaş maya alacağım. 49 cent, 39 cent, 15 cent. Ne farkı var hiç bilmiyorum ama ben şu bio olandan alacağım bir tane. Sebze bölümüne geri geldim. Yeşil soğan almayı unuttum. Şu anda tanesi 75 cent. Şöyle bir tane alacağım. Marul olarak ne alsam diye düşünüyorum. Çiçek salatası. Çok değişik geldi bana. Roka alacağım ama bilmiyorum. Rokalar. Evet, alabilirim. Şöyle bir tane roka. Bir de şöyle bir göbek salata almayı unuttum az önce. Fiyatı 95 cent.
Şöyle. Aa, bakın gelmişken size şunu göstereceğim. Bu çok güzel bir şey. Burada Dampfnudel diyorlar. Üzerine vanilya sosu döküyorlar. Ama ben hiç alıp yapmadım. Bilmiyorum nasıldır. Bilen varsa yorum kısmına yazarsa çok sevinirim. Bunu nasıl yapıyorlar? Tavsiyelerinizi bekliyorum sizden. Bir de böyle hazır pizza hamurları var. Şu şekilde büyük boy, orta boy şeklinde satılıyor. Hemen hazır. Fırın kağıdı da içinde. Açıp hemen malzemelerini yerleştirip fırına atabiliyorsun. Bazen kullanışlı oluyor. Ben şu büyük boyundan bir tane alacağım denemek için ama bu böreklikmiş ya, yok. Evet, market alışverişi bitti ve kasaya doğru ilerliyorum. Bir tane de içecek olarak Volvic alacağım. Bu şekersiz bir soğuk çay. Ben beğeniyorum. Sadece bunu alacağım içecek olarak.
Bir şey anlamıyorsun.
Şöyle koyalım. Şişelerden aldığım fişi de ekliyorum. Bunu kasadan düşecekler şimdi. Buraya koyuyorum. Evet, alışverişim bitti. Toplamda 18 euro 22 cent ödedim. Şişelerin depozitosunda düştük. Yani 16 euro da fişten düşürdü. O şekilde. Şimdi artık evime gidebilirim. Marketin girişine şöyle paketler koymuşlar. İçinde neler var bilmiyorum. Ve şu şekilde poşetin tamamının fiyatı 5 euro sanırım. Ama mantığını şu an anlayamadım. Bilemedim nedir. Ve marketin girişinde yine indirimde olan domates sosları vardı. Şişesi 1,59. Hindistan cevizi sütü de 1,29'muş. Şu şekilde.